Herkese merhaba. Bugün Yükselen Zeka'nın ilk çizim kitabını inceleyeceğiz. Şöyle açalım. İçinden iki tane kalem çıktı. Şöyle. Arkasında silgisi de var. Şöyle bir ucu var. Biraz sert açılıyor. Sert açılması çocuğunuzun alıp da her yeri karalamaması için iyi. Şöyle ilk çizim kitabım Yaz Sil. İlk görsel dikkat bulmacalarım ve ilk labirent bulmacalarım. Şundan başlayalım. Karıncayı yuvasına ulaştırmaya çalışılıyor. Şöyle kalemle çizebiliyorsunuz. Şuradan başlayalım. Şu şekilde. Şöyle arkasında da silgisi var. Şöyle siliniyor. Şöyle çok da bir şey olmuyor. İşte gene tavşan kaplumbağaya ulaştır. Tavşana kaplumbağaya ulaştıralım şöyle. Ben bunların siliminin kolay olduğunu göstermek için size bir iki sayfayı boyayacağım. Çok kolay. Biz bununla daha önce Almina ile başka bir kitabı incelemiştik. Bunu yeni almıştık. Diğeri hediye gelmişti. Şöyle sayfaları da kolay yırtılacak gibi değil. Güzel. Bu şekilde. Hepsini karalayıp şöyle açalım. Bütün sayfalar çizime uygun sayfalar. Kutup ayısı. Tavşanı havucuna ulaştır. Şöyle. Çok güzel bir kitap. 2-4 yaş arası bir kitap. İlerledikçe karmaşıklaşıyor. Yine yaş grubuna göre nasıl bir set alabilirsiniz? Onları gösteriyor. İlk çizim kitabına bakalım.
İyi ki doğdun Dodo. Ve balon çizdirebilirsiniz. Aynısını yaptırabilirsiniz şöyle. Şöyle bacakları da var. Şu şekilde. Bütün sayfalar yazılıp silinmeye uygun. Arkasında lekesi kalıyor ama. Evet. Şöyle şurayı kalemin siyah yeri geldi. O yüzden böyle oldu. Bunlara da çizim yapıyorsunuz. Biraz daha bence 3-4 yaş arası. Şöyle kaplumbağa çiziminin yapımını gösteriyor. Balık yapımı var. Çok güzel bir kitap bu da. Elma canavarı, kurt var. Anne ördek. Biraz daha kalem tutmayı iyi beceren çocuklar için. Çiçekler, aslan, robot, fil. Burayı da kendinizi çizin, başardınız diyor. İlk görsel dikkat bulmacalarıma bakalım. Bu da 2,5-3 yaş arası. Yavrularını bulalım. Şöyle. Mesela silelim. Ha, çok güzel. Bunun gibi eşleme kitabımız başka vardı. İki resim arasındaki farkı bulalım diyor. Hangi hayvanın gölgesi verilmemiş, işte mesela atın. Renklerine göre eşleştirelim var. Çok güzel sayfaları. Ayaklarını bulalım diyor. Ve sarıda boyayalım bakalım. Bunda nasıl? Evet. Kesinlikle leke kalıyor arkasında. Evet, leke kalıyor. Saklanan hayvanları bulalım. Arkalarını bulalım.
Yönlerini bulalım. Bu da güzel. Uçakları hangi kalemle? Bu cırt cırtlı kitabımda da aynı uçaklardan vardı bu şekilde. Yine kitabın arkasında konu başlıkları var. Nasıl bir kitap arıyorsanız. Bu şekilde ilk labirent bulmacalarım, ilk çizim kitabım, ilk görsel dikkat bulmacalarım hepsi bir arada geliyor. Bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.